Merhaba sevgili Simmer'lar. Biliyorsunuz ki Sims'te de yeni yılı kutlamaya devam ediyorum. Biraz geç oldu ama benim Christmas takvimim daha yeni geldi gördüğünüz gibi. İşte burada ayın 31'ine kadar değil, onların biliyorsunuz ki Noel'i ayın 24'üne kadar, yani Hazreti İsa'nın doğumunu dikkate alıyorlar. 24 şuralarda bir yerdeydi. 23'ü görüyorum. 24 burada. Ben şöyle bir takvim yaptım. Mesela bizim bugün ayın 15'i. Mesela diyelim ki Aralık'ın 15'i bu takvimde 8'e denk gelecekmiş. Yani ben bunu ayın 31'ine uyarlarsam 8'ini açmam gerekecek. Şöyle yapalım o zaman. Şimdi ben bunu açmanın bir yolunu bulayım. Şuradan hemen hızlıca yırtmaya çalışıyorum. Bir şekilde bakayım. Evet, şöyle alttan bayağı bir zorlamam gerekti kendimi. Bunun içerisinde çeşitli şekerlemeler olacağını düşünüyorum. Bakacağım. Bakıyorum. Ben de çok merak ediyorum. İşte ay, ne kadar da zor ambalaj yapmışlar. Merak etme, çikolatalarını çalmayız dermişim ben. Etrafı da dağıttım ama olsun yani. Şimdi şöyle yapalım. Bugün ayın 15'i, 8'ine kadar açalım. O zaman bir nerede? 1. 1'i görebiliyor musunuz? Ben de görmeye çalışıyorum. Bir buradaymış. Nasıl açıyorum ben seni? Şöyle yapıyorum sanırım. Şöyle, böyle, buradan. Aa, böyle bir şey var orada. Bu kadarcık mı? Nasıl çıkaracağım ben onu oradan? Aa, güzel bir çikolata. Ay, ben de çikolatalara bayılırım he. Bir dakika bakıyorum. Evet, çikolatayı nihayet çıkardım. Üzerinde bir mum var. Bakayım şöyle biraz yakınlaştırayım. Böyle bir Alaaddin'in sihirli lambası gibi. Üzerinde mum var. Şimdi üzerinde bunun domuz resmi var. Acaba domuz ürünleri var mı? Ama olsaydı bunu bana getirmezlerdi diye düşünüyorum. Hemen bir tadıyorum. Leziz. Çok leziz. O zaman ne yapıyoruz? Bir gecede ben bunu 8 tanesini açacak olursam kesinlikle komaya girerim. Tatlı krizine girerim. Olmaz. 2'yi de açıyoruz. Sanırım hepsi çikolatadan gidecek. Bakıyorum. Şurada evet, onda da bir tane çorap desenli gibi görüyorum. Şurada göstereyim. Hemen onu da açıyorum. Şöyle bakıyorum. Aa, bir dakika. Şu şurada dursun. Zaten bir paket daha var. Neden? Çünkü kardeşimin o da. Onu da gasp ettim. Severim. O tatlı yemesin. Sporuna yapsın. Bunda da ne var? Bakın bunda da ayıcık ve yanında hediye paketi var. Hediye paketi gibi yapmışlar işte. Bunda nom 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 diyoruz. Çünkü tatlı olan her şeye bayılırız bizler.
Dediğim gibi takvime ilerlemem açısından bunları açacağız açacağız bitireceğiz böyle. Her gün için ağzımız tatlanacak. Sonra ne olacak? Şekerimiz de tavan yapacak tabii ki. Güzel, eğlenceli şeyler böyle. Bayılıyorum. Küçük şeylere, detaylara. Yani benim için tatlı çok önemli. Çok güzel şeyler. Bu da yine ısmarlamalarım arasında. Böyle kardan adamımız var. Güzel böyle ağaca asmalık şeyler de var. Toplar da var. Böyle. Bakın şimdi onu da açıyorum. Bunların Easter egg'leri de var. Yani Paskalya zamanları için böyle yapmışlar. Aa, bunun ağzı açık ya. Tüyü mü kopmuş? Yani bunu da böyle işte, aa sen aslında benim ağacımla da çok güzel uyumlu oldun. Tam ağaca asmalık mısın he? Valla ama burada benim en çok sevdiğim varlıklar da var. Şeylere bayılırım. Şöyle bir şunu şöyle uzak mesafe komodinime koyayım. Ha, bunların ağızlarını diyor ki sen bağla diyor. Bakın burada güzel mumlar var ambalajında. Peri var. Hemen şurada görülebiliyor mu bilmiyorum ama yine bir fındık kıran var. Fındık kıran hayranıyımdır. Benim de şurada duruyor fındık kıranlarım. İstanbul'da yaşayanlar bilir. Beylikdüzü'nde marka vermek istemediğim bir mağaza var. Çok muhteşem fındık kıranlar var içerisinde ama çok deli fiyatlara satıyor. Açıkçası ben bu iki fındık kıranı çok güzel, çok uygun fiyatlara bence yani İstanbul'daki belki Türkiye'deki en ucuz fındık kıranlar olabilir. 140 liraya bir giyim mağazasından aldım. Bu giyim mağazasında hepiniz de biliyorsunuz. Çok renkli bir mağaza. İsim yine veremiyorum ne yazık ki. Oradan sahip olabilirsiniz almak isterseniz. Evet Simmer'lar, bölümlerimi sakın kaçırmayın. Bakın Nasıl 1'de de güzel jenerasyonlara da geçtik. Turuncu jenerasyonun birinci bölümü yayınlandı dün. 2023'e giriyoruz. Sizlere sağlık ve mutluluk getirsin diliyorum. Hadi bay bay.